Paket içinde on Y T L. O zaman bunu koyup bu on Y T L'yi alıp bu on Y T L ile onları alırsam ne kaldı elimizde? Hiçbir şey kalmıyor. O zaman ben de alışveriş yapmayayım, böyle durayım. Ah hanımam ah. Beni bu düvenle baş başa bırakıp nereye gittin? E tabi sanayiye bırakırsam bütün hesabı kitabı olacağı bu.
Kolay gelsin Sanayi abi.
Hoş gelmişsiniz yeğenler.
Ne yersin abicim?
Abi ben bir limonata alayım.
O zaman bize iki tane ikili.
Hemen geleyim, buyurun.
E abi ne olacak bu kızların hali?
Allah hiç bilmiyorum abi. Aynı durumda biz olsaydık şimdi ya cepçilik yapıyorduk ya dilencilik.
Evet abi haklısın vallahi ya. Ya ben seni bu yüzden çok seviyorum zaten. Yani en zor durumlarda bile dimdik ayakta durabiliyor.
Ya o bir kere benim Leyla'yı sevme sebebim. Git kendine başka sebep bul abicim.
Allah Allah oğlum sen ne kadar kopyacı bir adamsın ya. Biz sizden daha eskiyiz oğlum.
İyi iyi.
İşte limonatalar geldi, buyurun.
Sağ ol Sanayi abi.
Eyvallah, afiyet olsun.
O değil de abicim, bunlar yurda gidince biz ne yapacağız hiç sormuyorsun.
Sormam mı abicim, Allah yardımcımız olsun. Kızları çok özleyeceğimiz kesin. Ama zaten dertliler. Bir de biz hatırlatıp canlarını sıkmayalım.
Vallahi ben dayanamam. Yani bir şekil kız kılığına falan girip yurda dalarım yani.
Sen dalarsan ben ilk kere dalarım oğlum. Ben Selin'siz yapamam.
Ya çocuklar, bu on Y T L'den bir kilo şeker çıkınca ne kalıydı?
Vallahi bilmiyoruz ki Sanayi abi. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum. Ben de bilmeyeyim.
Ay, ay çıkamıyorum. Ne yapsam acaba? Ay. İmdat! İmdat! Ben çukura düştüm, duyan kurtaran yok mu lütfen? İmdat!
Kolay gelsin. Yardıma ihtiyacım var sanırım.
Sanırım da ne demek kızım? Tabii yardıma ihtiyacım var. Çukura düştüm. Beni lütfen çıkarır mısın?
Tamam, tamam sana yardım edeceğim. Evet şimdi. Ay, ay senin ellerin çamurlu. Ben e, yapamam. Olmaz. Sil ellerini. Yok mu kağıt mendilin falan?
Yok kızım, ne olur lütfen beni buradan çıkar, çıkamıyorum.
Tamam. Ee, senin mavi ojen var. Bak kırmızı sür. Tamam mı? Kırmızı sür. Kırmızı sürersen belki olabilirdi ama şimdi yapamam ben. <laughs> Olmaz. Benim gitmem lazım.
Kızım beni çıkar lütfen. Rica ederim, lütfen çıkar beni.
Ee, tamam. Tamam. Yardım etmek isterdim ama başka sefere. Tamam.
Kızım nereye gidiyorsun? Beni çıkarsana.
Hadi benim gitmem lazım.
Ay gitti de insanlık ölmüş. Ne yapacağım ben, bu çukurda kaldım. Nasıl çıkacağım? İmdat! İmdat! İmdat!
<laughs> Bu süslü iyilik yapacak da beni yenecek. <laughs> Bundan sonra her hafta Ütopya'nın birincisi benim. Benim. <laughs> Sen de orada kal salak. <laughs>
Hepinizle tek tek vedalaşacak kadar vaktimiz olmadı. Bizim için de çok ani oldu. Bize kapıya kadar eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bu anı kaçıracağımızı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Biz ne zamandır bugünü bekliyoruz.
Tüh tüh tüh. Ay keşke fotoğraf makinesini getirseydik. Ezik iki bin yedi diye yıllar kapak yapardık.
Çekil. Pazar yeri gibi toplanmışlar. Ah yavrularım, ah çocuklarım. Gittiğiniz yerde üşütmeyin mi yavrularım?
Hocam açıkçası bu kadar üzüleceğinizi hiç tahmin etmezdik.
Üzülüyorum tabii, üzülmez miyim? Çünkü henüz yerinize üç adet öğrenci bulamadım. Büyük çöküntü.
Üzülme hayatım. Ya sonuçta başka bir okula gitseniz de biz hep sizinle olacağız.
Ay gerçekten üzülme hayatım sen. Ben senin boşluğunu doldururum. Hem yerine de ben oturacağım zaten. Değil mi Ozan?
Sana sık sık yazacağım hayatım.
Saçmalama Erdem. O kadar uzağa gitmiyoruz ya.
Doğru ya.
E, güle güle çocuklar. Bu okul sizi çok özleyecek. Ara sıra çayımı da içmeye gelin, tamam mı?
Tabii parasıyla. Babanızın tekkesi değil burası.
Düşünmen yeterli Behlül abi.
Yavrum güle güle.
Neyse biz gidelim artık. Nazlıcığım hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi. İnşallah.
Kız inşallah ezik.